Merhabalar arkadaşlar, yeniden hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda benim bu ayki alışverişimi konuşacağız. Ama videoya başlamadan önce lütfen kanala abone olmayı ve beni diğer sosyal mecralardan takip etmeyi unutmayın. Bu beni oldukça motive eden bir şey. Yorumlara dikkate almaya çalışıyorum. Birkaç arkadaşımız tavsiyelerde bulundu. Ne yazık ki her tavsiyenizi yerine getirecek kadar edit bilgim yok ve kendi editlerimi ben yapıyorum arkadaşlar. Giriş ve çıkış da gördüğünüz videolar hariç her şey bana ait. Videoların tüm editlemesini ben yapıyorum. O yüzden öğrenme sürecinde olduğumu söyleyerek sizden birazcık daha anlayış bekliyorum. Şimdi gelelim aldıklarıma, sizi fazla bekletmeden geçeyim. Benim standartlarıma göre bir miktar küçük bir alışveriş oldu aslında bu. Ben normalde daha fazla alışveriş yapıyorum. Ama geçen ay benim için çok harika geçmedi. Bir de geçtiğimiz ay figür aldım 2-3 tane. O yüzden doğal olarak kitaptan biraz kısmak zorunda kaldım. Ama aldığım kitapların çoğunu okudum. O yüzden bu alışverişte size kısa kısa önerip önermediğimi de söyleyeceğim. O açıdan belki daha çok hoşunuza giden bir video olabilir. Hadi başlayalım. Önce çizgi romanlarla başlıyorum. Aşağıda fiyatları her zamanki gibi olacak. Ayrıca manga ve çizgi romanları ayrı ayrı bölümlendireceğim. Bilginiz olsun. Prestige olması gerekiyor. Prestige tarafından basılan Spider-Man Saltanat satın aldım. Bunların ekstra kalın kapaklı versiyonları da vardı ama bilenler bilir, ben çok Spider-Man hayranı bir insan değilim. O yüzden de almadım. Ayrıca Prestige'in çok fazla farklı varyant basması benim her durumda hoşuma giden bir şey değil. Her zaman da kalın kapaklı edisyonları toplamıyorum açıkçası ben. O yüzden normal edisyonunu aldım. Bunu henüz okumadım. O yüzden herhangi bir yorum yapmayacağım. Bunun dışında ikinci el aldığım bir seri Planetary, DC Black Label ve ithaki tarafından basılmış zamanında sanırım. Bu 4 kitaplık bir seri, şöyle yandan da göstereyim. Kapaklarını da tek tek göstereyim hatta size. Bunları Dayı Comics Sales sayfasından Instagram üzerinden satın aldım. Şöyle. Dediğim gibi bunlar sıfır değil, ikinci el satın aldım. DC Black Label biraz daha ciddi konulu serileri basıyor diye biliyorum. Konusu hakkında bir bilgim yok ama tam set olduğunu görünce almak istedim. Çünkü eski eserleri tam set bulmak bir tık daha zor olabiliyor. Hazır bulmuşken kaçırmak istemedim. Okuduğum bir çizgi romanla devam edeyim. Deadpool Savaş Sanatı GBC tarafından basıldı. Güzel bir hikaye, komik bir hikaye. Klasik Deadpool hikayelerinden biri. Deadpool, Shintuzu'nun savaş sanatı belgelerini onu öldürdükten sonra eline geçirir. Savaş sanatının kendi versiyonunu yazmak ister ama bunu konuştuğu yayın evleri savaş sanatının zaten çok fazla sefer yazıldığını, her türlü varyasyonun çıktığını, özellikle iş dünyasında inanılmaz kullanıldığını falan söyleyince kendi versiyonunu sattırmak için savaş çıkarmayı uygun görür ve biz bu hikayeyi okuyoruz burada, GBC tarafından basılmış. Çok eğlenceli bir hikaye, bence şans verebilirsiniz. Sadece GBC yayınlarının fiyatları pek uygun değil, bunu göz önünde bulundurmanızı öneririm. Eğer ki koleksiyonunuzda dursun isterseniz baskı kalitesi falan güzel. Kuşa kağıda basılmış. Hatta bir iki sayfada göstereyim size.
Spoiler vermeyecek sayfalar bulmuşum diye umuyorum. Gene GBC tarafından aldığım Elektra Siyah Beyaz Kan. Bunu hardcover aldım çünkü hardcover'ı çok güzel bir kitap bu arada. Ha bayıldım mı derseniz, yani Elektra karakter olarak sevdiğim bir karakter. Belki bunda Jennifer Garner'ın oynadığı Elektra'nın da bir etkisi olabilir. Ancak bu kitapta şöyle bir sorun var. 12 tane farklı hikaye var bu kitapta arkadaşlar. Ve doğal olarak hiçbiri çok derinlikli hikayeler değil. Yani çok kalın bir kitap değil bu görebildiğiniz gibi. Böyle orta kalınlıkta bir çizgi romanda 12 tane hikaye anlatmaya çalıştığınızda doğal olarak her hikaye biraz yüzeysel kalıyor ister istemez. Benim en çok hoşuma giden Elektra'nın Natasha Romanoff'la ve Ghost Rider'la olan hikayesiydi. Onun dışındakilerin çok akılda kalıcı olduğunu düşünmüyorum. Bu arada diğerlerine geçmeden GBC ile yaşadığım bir sıkıntıdan bahsetmek istiyorum. GBC'den ben bu kitaplara ön sipariş verdim. İşte Deadpool Savaş Sanatı, Elektra Siyah Beyaz Kan hardcover, bir de Berserker, Berserker artık nasıl okunuyorsa şu Keanu Reeves'in de dahil olduğu ve kapağında zaten Keanu Reeves'in olduğu bir çizgi roman vardı. Onun ön sipariş verdim. Geliş zamanlarında bir sıkıntı yok ancak şöyle bir şey vardı ki buraya hatta aşağı resmini de koyarım çünkü kendilerine mail atmak için resmini çektim. Berserker hasarlı geldi. Yani kargonun hasarlı çıktı. Şimdi yardımcı oldular. Bu konuda hiçbir sıkıntı yok. Öncelikle bunu söyleyeyim. Aradım. Kendileri bana bir mail adresi verdiler. O mail adresine bir mail atmamı ve sorunumu söylememi istediler. Sorunumu söylediğimde bana bir iade kodu verdiler. Ben şu anda iadeyi gönderdim. İadeyi gönderdikten sonra artık para iadesi mi yapacaklar, yenisini mi yollayacaklar? Şu an ben de bilmiyorum. Kendileri de kesin bir şey söylemedi. Ancak şöyle bir sorun var. Evet, yardımcı oldular ama bana sorarsanız kargo yeterince düzgün yollanmamıştı. Yani şöyle söyleyeyim. Kargo direkt poşetin içindeydi. Herhangi bir karton kutu, işte ne bileyim ayrıca bir balonlu artık sarılan şeylerin bir adı var mı bilmiyorum. Ekstra bir koruma yoktu yani. O yüzden de doğal olarak kargolar zarar görmeye çok müsait bence. Hatta bunu kısa video olarak yayınladığımda birkaç kişinin daha farklı versiyonlarda, yani örnek veriyorum başka birinin başka bir versiyonda mesela Elektra'da sorun olmuş gibi gibi durumlar var. Ve bunun üzerine kendileri de kargoyu zarar gelmeyecek bir şekilde yollayın deyince benim açıkçası bir gülesim geldi. Hani şey diyecektim neredeyse, önce siz zarar gelmeyecek şekilde yollayın diyecektim. Ama ben karton kutuya koyarak <laughs> gönderdim gene de. Onların yapmadığını ben yaptım diyebiliriz. Ha yardımcı oldular. Bakalım şu an nasıl sonuçlanacak ben de bilmiyorum. Sonuçlandığında ufak bir kısa video çekerim gene üstüne diye düşünüyorum. Üzücü oldu. Kitabı okuyamadan geri yollamam gerekti bu yüzden de. Bakalım, umarım değiştirip yenisini gönderirler diye düşünüyorum. Evet, GBC'den aldıklarım bu kadar. Çizgi düşüşlerden Injustice Ground Zero'nun cilt 1 ve 2'sini aldım. Bunu bana bir takipçim Bunu alabileceğim siteyi söyledi. Çok sağ olsun. Bunları bulamadığımı söylemiştim. Sanırım o cümle istinaden söyledi bunu bana. Bulabilirsem yorumunu aşağı bırakırım. Bulamazsam da kendisine buradan tekrar teşekkür ediyorum. Bunları almam vesile olduğu için artık Injustice'in ikinci serisine başlayabilirim. GBC'nin kötü yönlerini söylerken iyi yönlerini de söyleyeyim. GBC kargonun içine şöyle ayraçlar ve bir adet karakter kartı koymuş. Ha, çok kaliteliler mi derseniz hayır değiller. Birkaç tane daha kargoda var da bunlar en üstte kaldığı için bunları gösteriyorum. Prestige'den aldığım alışverişin kargonun ücretsiz hale gelmesi için limitini doldurmaya çalışıyordum. O limiti doldurmaya çalışırken aldığım eserlerden biri de bu. What If Gizli İstila. What If'te bende olmayan serileri yavaş yavaş toparlamaya çalışıyorum. Onlardan biri de buydu. Bunu aldım, henüz okumadım. Beşiktaş'ta Arka Bahçe Yayıncılığı'nın herhalde desteklediği veya kendisine ait, artık tam emin değilim. Bir tane çizgi roman dükkanı var. Oradan aldığım birkaç tane eser var. Bunlardan biri de Ice Cream Man 2. Bunu okudum. Birincisini de ikincisini de okudum. Bu da böyle farklı hikayeler üzerinden ilerleyen ama aslında baş karakterimizin hemen her zaman şuradaki dondurma satan beyefendi olduğu bir hikaye. Kesinlikle 18 artı bu arada. Hatta <laughs> baya baya 18 artı. İçinde işte yasaklı madde kullanımı, intihar gibi konular da işlendiği için kesinlikle yaşı küçük arkadaşlarımıza önermiyorum. Dili çok ağır değil. Hani yani bir Hellsing, Berserk, Berserk kadar ağır bir çizgi roman kesinlikle değil. Ama gene de 18 artı olduğunu söyleyeyim. Güzel bir çizgi roman olduğunu düşünüyorum ama bu farklı hikaye üzerinden ilerleme durumu benim her zaman hoşuma gitmiyor. Ben ana hikayenin daha çabuk ilerlemesini tercih eden bir insanım. O yüzden bayıldım mı bayılmadım ama güzel mi? Güzel. Gene Prestige'den aldığım Wolverine. Bunu da daha okumadım ama bunda Wolverine 1.4, Uncanny X-Men 172 ve 173 sayıları varmış. Bu mesela kuşe kağıt değil. Bunlar normal hamur kağıda baskı. Hardcover'da kuşe kağıt mıydı bilmiyorum. Şimdi yalan söylemeyeyim. Bakarım aşağı yazarım. Bunu da satın aldım. Bunu henüz okumadım. Gene Beşiktaş'tan aldığım Nana serisi. Nana serisi zaten çok meşhur bir manga. Türkçe basılacağına dair dedikodular var. Belki Marmara çizgiden çıkma ihtimali varmış. Umarım basarlar. Çünkü İngilizcesini bulmak gerçekten zor. 1 ve 2'sini satın aldım. Leviathan'ın son cildi çıktı arkadaşlar. 3. cildi. Leviathan bence şans verebileceğiniz bir seri. Hem kısa olması açısından, çünkü sadece 3 ciltlik bir eser. Hem de konusu ilginç ve akıcı olması açısından. Atika'yı ne kadar seversiniz sevmezsiniz bilmiyorum. Athica çok tartışmalı bir yayın evi. Ben de farkındayım. Çok fazla seri alıyorlar. Çok fazla işte büyük seri almaya çalışıyorlar ve bazen işte fazla aşırı derecede her yerde Athica yazısı olması insanları rahatsız ediyor. Bunları biliyorum. Çok fazla eleştiri aldığını da biliyorum. Ama gene de aldıkları serilerin büyük bir kısmının ilginç olduğunu düşünüyorum. Bu seri bence mangaya yeni başlayacak insanlar için ve bilim kurgu sevenler için ideal serilerden biri. Hem kısa olması nedeniyle hem de akıcı olması nedeniyle bir şans verebileceğinizi düşündüğüm bir seri.
Onun dışında Paranoya 2 ve 3. Ya şimdi bu beni üzen bir seri oldu. Ben Paranoya 1'i çok beğenmiştim. 2 ve 3'ü aynı anda bastım Marmara Çizgi. Aradan biraz zaman geçtikten sonra bastılar ama aynı anda bastılar. 2 ve 3. cilt beni ilk kadar tatmin etmedi okuma zevki açısından. Umarım bundan sonrası daha güzel ilerler diye umuyorum ve bir sonraki cildime geçiyorum. Frieren, bunu nasıl telaffuz edildiğini bilmiyorum. Ben bu şekilde telaffuz edeceğim. Bu bir giriş cildi çok büyük ihtimalle. Yani gene söylüyorum, bu tarz giriş ciltleri her zaman size yeterli bilgi vermiyor. Bu seri çok meşhur bir seriymiş. Giriş cildi benim çok ilgimi çekmedi. Konsept olarak bir elfin çevresindeki insanların ölümünden sonra yaşadıklarını öğreniyoruz aslında. Çünkü buradaki elf kişisi, elf karakter tabii ki de doğal olarak yaşam onun için farklı olduğu için, onlar ölümsüz oldukları için ölüm konseptini çok anlamlandıramıyor ve ölüme nasıl tepki vereceğini bilmiyor. Yavaş yavaş bunun değişmesi sanırım konsepti işlenecek diye düşünüyorum. İlk kitap beni çok içine çekmedi ama alır mıyım? Alırım büyük ihtimalle. Birini aldık sonuçta. Gelelim benim çok beğendiğim bir esere. Neden daha fazla konuşulmuyor bilmiyorum. Blue Period 3. Bence çok daha hızlı basılması gereken bir seri. Çok eğlenceli ve çok farklı bir seri olduğunu düşünüyorum. İşlediği konular açısından da biraz daha 18 artıya hitap ettiğini düşünüyorum. Çünkü hakikaten ilginç bir konu işliyor. Yaguchi isimli bir ergenin dersleri gayet iyiyken bir anda resime yönelmesini ve buna ailesinin verdiği tepkiyi, bunu burada neler yaptığını, ne kadar çalıştığını, aslında bizim ciddi görmediğimiz, bazılarımızın ciddi görmediği mesleklerin de arka planda ne kadar çalıştırma gerektiğini, bunları bazı insanlara kabul ettirmenin ya da sizin bir anda bütün hayatınızı değiştirecek bir karar vermenizin ne kadar zor olduğunu çok güzel anlatan bir seri olduğunu düşünüyorum. Yani neden daha meşhur değil bilmiyorum. Çok güzel bir seri çünkü. Keşke daha hızlı gelse ama baskı kalitesi falan fena değil. İngilizce baskısı da var biliyorum ama Türkçe başladığım için İngilizce almayı düşünmüyorum. Sadece bırakırlarsa veya çok yavaşlarsa İngilizceden devam edebilirim diye düşünüyorum. Çok güzel bir seri. Eğer ki bu tarz konular ilginizi çekiyorsa veya biraz daha ciddi konular ilginizi çekiyorsa kesinlikle öneririm. Buna. Bu bir webtoon. Şimdi ben bunu söylesem sıkıntı yaşar mıyım bilmiyorum. Neyse, şurada gördüğünüz isimli nokta nokta kurusu diye bir kitap bu aslında. İngilizcesi Bastard bu arada. Tam bu şekilde çevrilmeli mi emin değilim. Belki bildikleri bir şey vardır. Bastard isimli kitabın birinci cildi. Bu arada bu biraz garip basılmış. Kitap komple siyah aslında. Şöyle içinden birkaç örnek göstereyim. Sayfalar siyah, paneller beyaz yapılmış böyle. Oldukça kalın bir webtoon aslında bu. Ben bunu beğendim bu arada. Şurada ön kapakta gördüğünüz bu çocuğun, Jin isimli arkadaşımızın babasıyla verdiği mücadeleyi anlatıyor. Çok fazla spoiler'a girmek istemiyorum. O yüzden detay vermeyeceğim. Bu Jin isimli çocuğumuzun vücudunda yapay parçalar var. Çünkü küçükken bir kaza geçirmiş. Kalp kapakçığı, yapay bir gözü, protez göz gibi sıkıntıları var. Ve babasıyla arası iyi değil. Babası çok meşhur bir insan ve çok zengin bir insan ve insanlar tarafından çok sevilen bir insan.
Biz Jin ve babası arasındaki ilişkiyi okuyoruz aslında bu kitapta. Eğer ki okumak isterseniz internetten de okuyabilirsiniz çünkü biraz pahalı. Onu söyleyeyim, bu kalın olmasından mütevellit büyük ihtimalle. Kitap bir miktar pahalı bir kitap ama çok eğlenceli ve çok değişik bir kitap olduğunu düşünüyorum. Bu tarz şeyleri seviyorsanız internetten okuyabilirsiniz dediğim gibi. Ben okuduğum kitapların elimde fiziksel olarak bulunmasını seven biriyim. Bir an önce devamı çıksın diye merakla bekliyorum. Bu ayki alışverişim bu kadar. Dediğim gibi bu ayki alışverişim inanılmaz büyük değil. Fiyatları her zamanki gibi aşağı bırakacağım. Kapatmadan önce son bir konuya daha değinmek istiyorum. Bu aralar benim az kitap okuyor olmamın bir sebebi var. Alan Wake 2 oyununa fena ile sarmış durumdayım. Yaklaşık 30 saat oynadım oyunu. Bitmesine herhalde bir 10 saatim daha vardır diye düşünüyorum. Çok fazla spoiler yemek istemediğim için videolara çok detaylı bakamıyorum. Ancak bir yerlerde takılırsam bakıyorum. Oyunu çok beğendim. Eğer ki beyin yakan oyunları seviyorsanız, sadece korku olarak söylemiyorum. Bence inanılmaz korkunç bir oyun değil. Sadece gerilim derecesinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Ama böyle inanılmaz ilginç hikaye anlatımlarını, işte oyun içinde oyun gibi konseptleri seviyorsanız bence hoşunuza gidebilir, bakabilirsiniz. Alan Wake'in birinci oyunu bence daha korkunçtu bu arada. Alan Wake 1'i de oynadım ben. 1'de daha çok gerilmiştim. Daha karanlık bir atmosferi vardı. 2 biraz daha hikaye anlatımına odaklanmış. Ve bence bunu çok da iyi başarmış bir oyun. Bilmiyorum, seversiniz, sevmezsiniz. Beni dinlediğiniz için, vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ederim. Dediğim gibi kanala abone olmayı ve beni diğer sosyal mecralardan takip etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.